Tarih on beş Temmuz iki bin on altı. Saat yirmi iki sıfır beş. Ankara'da savaş uçakları alçak uçuş yapmaya başladı. Ses hızını geçen F on altı savaş uçakları halkın üzerinde panik ve korku yarattı. Saat sıfır otuz yedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vatandaşlardan hükümete destek için sokağa çıkmalarını istedi.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Saat bir kırk. Camilerden sela ve ezan okundu.
Hepiniz sıcak yataklarınızı bırakıp meydanlara indiniz. Çünkü siz reise güveniyordunuz. Yanlış bir şey söylemeyeceğini biliyordunuz. Ona inandınız. Çünkü o on beş yıldır bize hiç yanlış bir şey söylemedi. Ey hoşgörü şehrinin çocukları! Ey bu kadim toprağın evlatları!
Hakkı ve hukuku çoğaltmak için demokrasi nöbetine devam edeceksiniz.
Bugün bu yüzden diyoruz ki bundan sonra sadece Türk bayrağı taşıyacağız. Bu alanlarda hiçbir parti bayrağı taşımayacağız. Adam gibi yaşamak ve adam gibi ölmek şiarının sahibidir Recep Tayyip Erdoğan. Bu yüzden sevmezler onu. Bu vatanı seven, bu vatan için fedakarlık yapacağını bilir.
Kaçma! Kurban
Mardin darbe görmeyecek. Mardin halkı bu darbecilere geçit vermeyecek.
Üç beş hain polisin, üç beş hain askerin yanlışını sakın ola o peygamber ocağına yanlış bize yansıtmayalım.
Dik dur eğilme, gel hadi gel, gel hadi gel. Baş koyar. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal.
Ruhumuz Türkiye'nin dört bir yanına ortak bir şekilde akıyor.
Platformu boşaltalım lütfen. Hadi çocuklar, hadi.
ولكافة أهل الإيمان أجمعين.
Sizler Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en şanslı ve en onurlu nesil olarak tarih sayfalarına geçtiniz.
İslam toprakları Osmanlı'nın dağılışından sonra İslam toprakları bölündü, parçalandı ve emperyalistler bir bir lokma gibi yuttular.
Her akşam buradayız. Her akşam burada toplanacağız. Daha coşkulu bir şekilde bekliyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Tarihin hiçbir döneminde vatana yapılan ihaneti kabul etmemiş olan kadirşinas milletimiz dün olduğu gibi bugün de ihanete sessiz kalmamıştır. Bu millete, bu devlete, bu hükümete sahip çıkarak hain kalkışmaya sahip olduğu engin ufku ferasetiyle püskürtmeyi başarmıştır. Bu vatan bizim. Hepimizin Allah yardımcımız olsun. Allah birliğimizi ve beraberliğimizi daim etsin. Allah'a emanet olun. İşbirlikçi yüz haklıların bütün oyunlarını sizin yüksek iradeniz bozmuştur. Halkın iradesiyle bu meydanlar dolmuş ve AK Parti iktidarı, hükümeti tekrar yoluna devam etmiştir.
FETÖ'cü terör örgütünün kurşunlarına hedef oldular. Onlar FETÖ'cü militanların elindeki tankların paletleri altında ezildiler. Ama herkes bilmelidir ki o şehitler ölmeyecek, vatan bölünmeyecek ve Türkiye asla zapt edilemeyecek.
Cumhurbaşkanımız on beş yıldır ortaya koyduğu vizyonla bu ülkeyi dünyada itibar sahibi bir ülke haline getirdi.
Özellikle bu süreçten sonra ne olacak? Ortak paydamız olan imani değerlerimiz üzerinde bugün birleştiğimiz gibi her zaman birleşeceğiz.
Ve sizler on altı gün değil, yüz altmış gün dahi olsa burada olacağınızı her zaman gösterdiniz.
Hasreten her sahibi meydanı tüz bari ya Huda rahmete.
Ey Mardin halkı, demokrasi şehirinde ve
Buradan sizleri müjdeliyorum. Bu ümmet, bu millet özüne dönme sürecini başlatmıştır.
Tarih bu hainleri yazmayacak. Tarih bu meydanları dolduran insanları yazacak.
Bir uyanışa sebep oldunuz. İmanlı bir uyanışa, azimli bir uyanışa sebep oldunuz.
Bizimle beraber sabah namazına kadar burada nöbet tutan kardeşlerimiz, siz de hoş geldiniz.
Polisime kurşun sıkan eller kırılmalıdır.
Meydanlara çıkan kahraman halk, halk, halkımızın elinde silahlar, molotoflar, hatta çakılar bile yoktu. Sadece ellerinde bayraklar ve dillerinde tekbirler vardı.
Değişik kurumlarında görev yapan elli bin kişi şu anda gözaltına alındı.
Her gün aşura, her yer Kerbela. Ellere gönül gönülle rahmet insin bu meydana.
Biz sizinle gurur duyuyoruz.
Çığlık bir nehirle geldim kumandan. Ölmem ki bir daha, öldüm de geldim. Korkmadım canımda kopan tufandan. Canımı bin cana böldüm de geldim.
Şehitlerimizin kanları, şairlerimizin destanları, yiğitlerimizin imanlarıyla vatan yaptığımız cennet yurdumuzu düşmana çiğnetme Allah'ım.